Aa, Serhan bu ne?
Anne. Anne yaptı bir dede.
Evet. Kimle yaptın? Anneyle birlikte yaptın.
Bir dede.
Evet birlikte. Aa, çok güzel olmuş. Ne yapıyorsun? Aa. Ay. Sen, aa, sen niye bozdun? Niye bozdun Serhan? Çok güzeldi. Neden bozdun? Hadi tekrardan diz. Diz oğlum. Enes de geldi. Enes'in elindeki bu kalemi kim verdi ona? Olmaz.
Ah, Enes.
Enes bak abi sana ne veriyor bak. Git al.
Ocak.
Bak bak bak. Bak hemen ağzına aldı.
Enes.
Görüyor musun Serhan?
Arda ah, atma.
Atmaz. E, ağzına alınmaz. Heh, bıraktı. Kaçtı Serhan senden. Heh, hadi diz. Heh, üst üste diz hadi Serhan. Koy. Heh. Evet oğlum sana yardım edeyim mi? Birlikte yapalım mı?
Yap.
Hadi koy.
Yap. Ocak.
Böyle dizelim.
Baba yaşı koşsun.
Hadi böyle diz bak böyle.
Baba yaşı.
Tamam baba gelsin o da bize yardım etsin. Al.
Yemin diş.
Serhan bak ben dizdim sana.
Seni mi?
Hı hı. Hadi sen de onun üstüne diz. Evet. Aa, Serhan çok güzel yapıyorsun.
Enes bak.
Enes hadi git abiye yardım et.
Enes.
Hadi sen de git. Kaçıyor gene Serhan.
Öpeyim mi?
Heh, aferin sana. Serhan kardeşini seviyor. Seviyor musun?
Ah, bitti.
Evet. Bak geldi Enes geldi. Enes otur hadi sen de yap.
O da Enes.
Hadi otur Enes.
Enes. Ah. Gülüyor.
<laughs> Ay kaçtı.
Gülüyor.
Evet hadi yapalım mı? Anne yardım etsin sana.
Yapıyor.
Hadi gel birlikte yapalım.
Hoppa.
Bak. Aa, hadi sen de koy.
Enes.
Üzerinden atlayalım biz bunun. Hadi yapalım. Evet Serhan. Heh, biz şimdi yapacağız. Enes dur oğlum ne yapıyorsun ya? Serhan bozma. Aa, biz onun üzerinden atlayacaktık. Niye öyle yaptın? Ha tekrardan yap.
Bunu yapıyor.
Ha tekrardan yapalım. Hı. Yap.
Hoppa.
Hı. Diz onları tekrardan. Dur ben de sana yardım edeyim. Yaptın mı oğlum?
İşte.
Hadi kalk üzerinden atla onu. Nasıl atlayacaksın? Kalk. Kalk. Heh, atla üstünden. Atla atla atla. Hadi. Ay. Serhan sen ne yaptın ya? Ben üzerim... Ay.
Ama ben sana üzerinden atla dedim. Bak Enes'i korkuttun. <laughs> Öp annesi öp. Öp öp. Ağlama de ağlama.
Ocak.
Evet ama Serhan öyle yapılmaz. Niye öyle yaptın? Sen üzerinden atlayacaktın. Ha? Ay ay ay. Ay. Gel buraya. Buraya gel çabuk. Nereye gidiyorsun? Aa. <laughs> Enes ne yapıyor bu? Abiye bakar mısın? Bak Enes yine korktu. Enes gel kucağıma gel. Gel sen Enes. Enes abi yaramaz. Gel Enes gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Bak buna.
Ver onu Enes'e, ver oynasın.
İş, inek.
Al, al oyna, abi verdi. Hı, oynayın.
Almış almış.
Evet. Aa,
Abdu.
beğenmedi. <laughs> Başka oyuncak getir.
Mama diyor.
Aa, tavşancık. Al Enes. Al onunla oyna. Aa, bak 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 kulaklarına bak Enes.
Kolaka.
Kulaklarını ah onu da attı. Ay. Serhan onun gözü nerede? Hani bak gözünü gösteriyor Enes onun.
Düşman.
Hani göster.
Baba.
Hani gözü nerede? Böyle yapalım.
Ha, ne diyorsun?
Heh. Göz oradan. Burun. Ağız. Kulak. El. El. Ayak. Hmm, popo. <laughs>
Ya. Bak burada.
Enes.
Sana sana. İşine mama.
Tamam çocuklar. Hadi bana öpücük atın. Hoşçakalın. Görüşürüz.